Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Ben Atatürk Üniversitesi Vakıf Okulları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmenlerinden Kübra Say Büyükbaş. Sevgili öğrencilerim, geçen hafta Peygamber Efendimizin daveti Mekke dönemi ve hicretten bahsetmiştik. Bu hafta ise Medine dönemine geçiş yapıyoruz. Peygamber Efendimiz <clears throat> 622 yılında Müslümanlarla beraber ne yapmıştı? Bu kutlu yolculuğu tamamlamıştı. Yani Mekke'den Medine'ye hicret tamamlanmıştı. Ve artık Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar Medine'de, Medineliler Peygamber Efendimiz'i şarkılarla, defler çalarak karşılamışlardı. Ve Peygamber Efendimiz Medine'de kalacak bir yeri yoktu. Ve Medineli Müslümanlar Peygamber Efendimiz'i evlerinde ağırlamak için adeta yarışa girdiler. Ve ey Allah'ın Resulü bende kal, ben seni misafir edeyim diye birbirleriyle adeta yarışıyorlardı. Ve Peygamber Efendimiz hiç kimseyi kırmamak için Kusva adındaki devesinin nereye çökerse orada konaklayacağını söyledi ve Peygamber Efendimizin devesi Kusva önce boş bir araziye çöktü ve oradan kalkarak daha sonra Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin önünde çöktü ve Peygamber Efendimiz 6-7 ay gibi bir süre ne yaptı? Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kaldı. Şimdi Peygamber Efendimizin devesi Kusva'dan bahsettik. Önemli mi? Denemelerde karşımıza çok sık çıkmaz ama ismini duyarsınız. Ebu Eyyub el-Ensari karşımıza çıkar mı? Evet, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiği vakit kimin evinde kaldı diye karşınıza bir soru çıkarsa Ebu Eyyub el-Ensari diyeceğiz. Ve Peygamber Efendimiz artık Medine'de, Medine'nin ilk adı Yesrib'ti arkadaşlar. Yesrib kötü olan şey demekti ve Peygamber Efendimiz o şehrin adını Medinetül Münevvere diye değiştirdi. Yani nurlu şehir. Bu da karşımıza çıkar. Medine'nin ilk ismi neydi diye karşınıza çıkar denemelerde Yesrib şıkkını ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Bunu sakın unutmayın. Medine'nin ilk ismi Yesrib'ti, kötü olan anlamındaydı ve Peygamber Efendimiz burayı Medinetül Münevvere olarak ismini değiştirdi ve nurlu şehir olarak adlandırılmaya başlandı. Ve Peygamber Efendimizin devesi ilk nerede çökmüştü? Tabii ki de boş bir arazide. Ve Peygamber Efendimiz bu boş araziyi satın alarak kimin olduğunu öğreniyor? İkiz kardeşin, yetim olan ikiz kardeşe ait olduğunu öğreniyor. Ve Peygamber Efendimiz bu arsayı satın alıyor ve oraya bir mescit yapılması gerektiğini söylüyor. Ve 7 ay süren bir çalışmayla bir mescit inşa ediliyor. Bu mescidin adı arkadaşlar Mescid-i Nebi. Nebi'yi öğrenmiştik. Nebi peygamber demekti. Kendisine kitap verilmeyen peygamberler için kullanıyorduk. Mescitte zaten ibadet edilen, toplanılan yer anlamındaydı. Bunu da öğrenmiştik. Mescid-i Nebi. Ve Peygamber Efendimiz bu mescidin yapımında Müslümanlara yardım etti. Biz her zaman söylüyoruz. Peygamber Efendimiz sadece ben peygamberim deyip koltuğuna oturmuş ya da kendisine bir makam yaptırmış, siz benim emrimdesiniz çalışın dememiş. Ne yapmış Hazreti Muhammed de? Müslümanlarla beraber mescit yapımında çalışmış. Toprak taşımış, kerpiç taşımış ve bundan da gocunmamış kesinlikle ve Müslümanlara yardım etmiş. Mescid-i Nebi'yi ne yaptılar arkadaşlar? Medine'de ilk inşa edilen mescit Mescid-i Nebi'dir. Ve Mescid-i Nebi'de sadece namaz mı kılındı? Ya da namaz kılınmak için mi yapıldı? Hayır. Peygamber Efendimizin Mescid-i Nebi yapıldıktan sonra yanına odalar yapılıyor ve bu odada Peygamber Efendimiz ve eşleri ne yapıyor? Kalıyor. Ailesi için yapılmış odalarımız var. Ve Mescid-i Nebi'nin toplumsal işlevleri var ama onun öncesinde şunu söyleyeyim. Mescid-i Nebi'de insanlar ne yapıyordu? 5 vakit namaz kılmak için işleri olmadığı müddetçe, çok acil işleri olmadığı müddetçe gelip Peygamber Efendimizin arkasında namazı duruyorlardı ve günlük 5 vakit namazı Peygamber Efendimizle beraber kılıyorlardı. Hatta önceki yıllarda işlemiştik cami, cemaat kavramının ne demek olduğunu. Oradan gelen bir geleneği devam ettiriyoruz şu an. Biliyorsunuz yaşlı dedelerimiz camiye gittikleri zaman bir 15-20 dakika öncesinden giderler. Orada kendi arkadaş grupları vardır. Orada otururlar, konuşurlar, muhabbet ederler. Dertlerinden, sevinçlerinden, üzüntülerinden bahsederler. Acaba biri gelmediği zaman niye gelmedi, bir sıkıntısı mı var, hasta mı diye ne yaparlar? Birbirlerine sorarlar. Hatta kapısını çalarlar, bugün camiye gelmedin, hayırdır bir şey mi var diye sorarlar. Ya da sizlere, torunlarına sorarlar ki deden bugün camiye gelmedi, hayırdır diye. Siz de dersiniz ki işte çarşıya çıktı, buraya gitti ya da işi vardı diye ne yaparsınız? Cevap verirsiniz. İşte burada ne var? Cami cemaatinin birbirine sahip çıkması var. İşte Mescid-i Nebi'deki insanlar da, Müslümanlar da öyleydi. Eğer camiye Peygamber Efendimizin arkasında 5 vakit namazı kılmaya gelmeyen olduğu zaman hemen araştırıyorlardı. Acaba problem mi var? Bir sıkıntı mı var? Niye gelmedi bu sahabe diye araştırıp birbirlerine yardım ediyorlardı. Maddi ve manevi olarak birlik ve beraberlik içerisindelerdi. Ve Mescid-i Nebi'nin toplumsal işlevlerine geçiyoruz. Evet, Mescid-i Nebi'de namaz kılınıyordu, ibadet yapılıyordu.
Sadece ibadet mi yapılıyor? Hayır. Onun dışında birçok fonksiyonu var ve şimdi onları göreceğiz. Hazreti Peygamber'den Kur'an ayetleri dinlenir ve sohbet edilirdi. Evet, Peygamber Efendimiz namazlardan önce ve namazlardan sonra sahabelere, sahabeyi açıyorum. Sahabe Peygamber Efendimiz'i görüp onun döneminde yaşayıp Müslümanlığı kabul etmiş kimselere sahabe diyoruz. Bunu unutmayın. Peygamber Efendimiz ne yapıyordu? Müslümanlara, sahabelere Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyordu. İlk kez bir din gelmiş, düşünsenize. Evet, 13 yıl Medine'de geçmiş, Mekke'de geçmiş. Şimdi Medine'deler ve insanlara İslamiyet'i anlatıyor Peygamber Efendimiz. Ayetleri okuyor, ayetlerin anlamlarını veriyor. Hatta açıklamasını yapıyor. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin açıklamasını yapmaya biz ne diyorduk? Tefsir diyorduk. Evet, Kur'an-ı Kerim'in açıklamasına tefsir diyoruz. Peygamber Efendimiz de kapalı ayetleri ne yapıyordu? İnsanlara açıklıyordu. İnsanların anlayamadı. Ey Allah'ın Resulü, Allah burada ne demek istedi dedikleri zaman Peygamber Efendimiz onlara ne yapıyordu? Ayetleri açıklıyordu. O zaman ilk müfessir kimmiş? Müfessir demek tefsir eden demek değil mi? Tefsirle uğraşan demek. Duyuyorum Hazreti Muhammed diyorsunuz. Evet, ilk müfessir Hazreti Muhammed'dir. İnsanlara anlamadıkları ayetleri anlatıp ne yapmıştır? Onlara açıklamıştır. Ve eğitim öğretim faaliyetleri yürütülüyordu. Evet, biz mescit dedik, ibadet edilen yer dedik ama eğitim öğretim faaliyetleri yürütülüyor şıklarda, öncüllerde. Evet, eğitim ve öğretim faaliyetleri de yürütülüyor. Ne yapılıyor? Okuma yazma bilmeyenler burada okuma yazma öğreniyorlar ve buna ayrıyeten daha geniş bir şekilde anlatacağım. Yabancı konuklar ağırlanıyordu. Kimdi bu yabancı konuklar? Başka şehirden gelip İslamiyet'i tanımak isteyenler vardı ve Peygamber Efendimiz onları nerede ağırlıyordu? Mescid-i Nebi'de ağırlıyordu. Bir de elçiler var arkadaşlar. Elçiler Üstüvanetül Vufud adı altında elçiler sütunu vardı Mescid-i Nebi'nin içerisinde. Orada Peygamber Efendimiz elçileri ağırlıyordu. Şimdi elçi ne demekti diyeceksiniz. Evet, peygamberleri de elçiler demiştik. Ama elçiler ülkeler arası haber getirip götürenlere biz elçi diyoruz. Demek ki başka ülkelerden ne yapmışlar? Peygamber Efendimiz'i ziyarete gelmişler ve Peygamber Efendimiz onları Mescid-i Nebi'de ağırlamış. Hatta bu elçilerin kalması için Mescid-i Nebi'nin içerisinde bir de çadır kurulmuş. <clears throat> Özür dilerim. Toplumsal sorunlar çözüme kavuşturuldu. Evet, Mescid-i Nebi'ye baktığımız zaman ne görüyoruz? Sosyal ve adli sorunları görüyoruz. Toplum içerisinde yaşanan anlaşmazlıklar, haksızlıklar karşısında ne yaptılar? Peygamber Efendimiz'e başvurdular. Mescid-i Nebi'ye gittiler. Sorunlarını Hazreti Muhammed'e anlattılar ve Hazreti Muhammed ne yaptı? Onların sorunlarını çözdü. Mahkeme olayı da görmemiş mi? Evet, sorunların çözüldüğü yer, adli davaların bakıldığı yer ne yapılmış? Mescid-i Nebi karşımıza çıkıyor 620'li, 22'li, 23'lü yıllarda.
Ve daha sonraki dönemlerde. Önemli konular hakkında istişareler edilirdi. Evet, istişare ne demekti? Karşılıklı görüş alışverişi yapmak demekti. Peygamber Efendimiz demiyor ki ben Allah'ın elçisiyim, ben bilirim, ben peygamberim, size gerek yok, sizin düşünceniz önemli değil demiyor. Ne yapıyor? Sahabelerin düşünceleri her zaman Peygamber Efendimiz için önemli ve Peygamber Efendimiz sahabelerle ne yapıyor? Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyor. Nasıl fikir alışverişlerinde bulunuyor? Mesela savaşlar yapılacak ve bu savaşlarda nasıl taktikler uygulanması gerektiğini sahabelerle istişare ediyor. Yahut da Medine hakkında yapılması gereken, adım atılması gereken, Müslümanlar hakkında yapılması gereken, adım atılması gereken konular oluyor. Ne yapıyor? Peygamber Efendimiz onları Müslümanlarla Mescid-i Nebi'de istişare ediyor. Bugün biz bu Türkiye Cumhuriyeti önemli kararları nerede alıyor? Tabii ki de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alıyor. İşte o zaman Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar ne yapmışlar? Önemli kararları, İslam devleti ile alakalı önemli konuları Mescid-i Nebi'de istişare etmişler. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunmuşlar. Mescid-i Nebi'nin toplumsal işlevleri bizim için çok çok önemli. Bunlar kesinlikle denemelerde öncüller olarak karşımıza çıkacak. Hangisi toplumsal işlevidir, değildir ya da bunu yapmakla ne kastedilmiştir, istişare yapılarak neler yapılıyor tarzında sorular gelebilir. Devam ediyoruz. Beytül Mal. Beytül Mal neydi? Sosyal bilgilerden bunu öğrendiniz. Devlet hazinesi demekti. Mescid-i Nebi'de bir odada ne var? Devlet hazinesi var. Devlet hazinesi ne demek? Devlete ait taşınır ve taşınmayan mallar demektir. Onlar da Mescid-i Nebi'de bir odada ne yapılıyor? Saklanıyor. Peki sadece bu malların içerisinde ne var? Siz Hazreti Ömer zamanında Beytül Mal'ın sistemleştiğini biliyorsunuz. Evet, o zaman sistemleşti ama ilk temellerinin atıldığı dönem Peygamber Efendimiz zamanıdır ve Mescid-i Nebi'de de bununla alakalı bir oda vardı. Beytülmal'da başka ne vardı? Yıllık zekatlar toplanıyordu. Zekat neydi? Zengin Müslümanların mallarının 40'ta birini vermesiydi. Evet ve daha sonra cizye dediğimiz Arap olmayan Müslümanlardan toplanan vergiler Hicri 9. yılda itibaren başlanıyor. Tevbe suresinin nazil olmasıyla ne yapıldı? Vergiler de toplandı. Ve Eslem kabilesinden Rufeyde el-Ensariye. Bu kim? Rufeyde el-Ensariye hemşire, doktor olduğu söyleniyor, sağlık çalışanı. Kendisi için Mescid-i Nebi'de bir çadır kuruluyor ve Rufeyde orada hastaları ve yaralıları ne yapıyor? Tedavi ediyor.
Demek ki hem Beytülmal devlet hazinesi saklanıyor Mescid-i Nebi'de, hem bir de karşımıza ne çıktı? Sağlık ocağı gibi düşünebiliriz. Mescid-i Nebi'de aynı zamanda insanlar hastalandıkları zaman ve rahatsızlandıkları zaman veya bir kaza, yaralanma geçirdikleri zaman ne yapıyorlardı? Mescid-i Nebi'ye gelerek burada tedavi oluyorlardı. Yoksul ve kimsesiz müminlerin barınma yeriydi. Evet, Mescid-i Nebi aynı zamanda yoksul ve kimsesiz olan Müslümanların barınma yeriydi. Çünkü köle olup da İslamiyet'i kabul edip sahibi tarafından işte bağışlanmış olan kimseler, o zamanın kültürünü anlatıyorum. Ne yaptılar? Hiçbir şeyleri yoktu, malları yoktu. Nerede kalacaklardı? Mescid-i Nebi'de kaldılar ve Peygamber Efendimiz onlara da Mescid-i Nebi'de bir mekan oluşturdu. Mescid-i Nebi'nin toplumsal işlevleri arkadaşlar bizim için kesinlikle çok çok önemli. Bunları biliyoruz. Kitabımızdan takip ederseniz kitabımızın 89. sayfasında da bunlar yazıyor zaten. Milli Eğitim kitabını. Oradan altını çizebilirsiniz. Daha sonra defterlerinize not olarak ne yapabilirsiniz? Geçirebilirsiniz. Bunlar karşımıza denemelerde, yazılılarda sık sık karşımıza çıkacak. Hadi yine iyisiniz. Sınıfta olsaydınız ben bunları tek tek yazdıracaktım ve bana diyecektiniz hocam lütfen sadece altını çizelim. Ama ben biliyorum ki siz evde onların hepsini tek tek defterinize yazacaksınız. Ve Medine'de toplumsal barışın sağlanması diyoruz. Hucurat Suresi 10. ayetten. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. Allah ne diyor? Müminlerin kardeş olduğunu, onların arasının düzeltilmesi gerektiğini söylüyor. Ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz Medine'de ne yapıyor? Çalışmalarına devam ediyor. Ve karşımıza bir kavram daha çıkıyor arkadaşlar. Bu kavramlar kesinlikle önemli. Biliyorum diyoruz, diyeceksiniz ki hocam her şey önemli diyorsunuz. Evet, hepsi çok önemli. Çünkü hepsi denemelerde çıkıyor. Din kültürü konuları zaten çok az olduğu için bütün konularla alakalı ne yapabiliyor? Karşınıza sorular çıkabiliyor. Onun için bizim için çok çok önemli. Muahat, kardeşleştirme demek. Peygamber Efendimiz Medineli Müslümanlarla Mekkeli Müslümanları ne yapıyor? Kardeş ilan ediyor. Buna ne diyoruz? Muahat diyoruz, kardeşleştirme diyoruz. Ve ensar muhacir kavramı karşımıza çıkıyor. Evet, Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiler ve karşımıza bununla alakalı iki kavram çıkıyor. Ensar ve muhacir. Ensarlar kimler? Ensarlar Medine'nin Yaşayan Müslümanlar, Medine'de yaşayan Müslümanlara ensar diyoruz. Ne için ensar diyoruz? Mekke'de her şeyini bırakıp gelmiş olan Müslümanlara ne yaptılar? Kucak açtılar. Mallarını paylaştılar, yiyeceklerini paylaştılar, iş yerlerini paylaştılar, evlerini paylaştılar. Hatta bazı zaman oldu ki kendilerini düşünmedi Medineliler. Ne yaptılar? Mekke'den gelen Müslümanları düşündüler. İşte biz bu Medineli Müslümanlara ne diyoruz? Ensar diyoruz. Kucaklayan, kucak açan, yardım yapanlara ensar diyoruz. Ve bir de muhacir kavramımız var. Muhacir, Mekke'den canı, soyu, nesli, dinini korumak için, İslam'ı daha rahat yaşamak için Medine'ye hicret eden Müslümanlara ve Hazreti Muhammed'e ne diyoruz? Muhacir diyoruz. Mekke'den Medine'ye göç edenlere muhacir diyoruz. Şimdi bu kelime size biraz tanıdık geliyor olabilir. Niye? Şimdi HCR köküne baktığımız zaman hicret, HCR ne yaptı? Orada da HCR harfleri var. Hicri takvim diyorum. Orada ne var? Yine HCR harfleri var. Demek ki bunların hepsi aynı anlamda. Şimdi başına mu gelmiş. Arapçada bir kelimenin başına mu geliyorsa en an eki anlamındadır. Muhacir dediğimiz zaman ne diyoruz? Hicret eden, en an eden. Mesela az önce dedik ki ilk müfessir kim dedik? Hazreti Muhammed dedik. Yani tefsir eden. Başına ne gelmiş? Mü gelmiş. Mu ve mü eki ne yapıyor? Bize yapan eden anlamını veriyor. Müfessir, tefsir eden, muhacir, göç eden. Tamam. Kelimeleri karıştırırsanız deseniz ki ya bu ensar mıydı, muhacir miydi, hangisi göç etti, hangisi Medineliydi düşünürseniz hicretten HCR kökünden hicret eden anlamında başına mu geldiği zaman ne yapıyoruz? Muhaciri anlıyoruz ki Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlar. Bu iki kavram çok çok önemli. Muahat karşımıza çıkar ama ensar ve muhacir çok çok önemli. Çünkü Medine döneminde artık ne diye bahsediliyor? Ensar ve muhacir diye bahsediliyor. Şuradan size göstereyim. Rüfeyde el Ensariye. Ne demek? Demek ki Medine'de yaşayan, Medineli Müslümanlardan olup Mekkeli Müslümanlara kucak açan Rüfeyde'den bahsediyoruz. Ve Hazreti Muhammed Medine'de toplumsal bütünleşmeyi sağladı. Nasıl sağladı? Mekkelileri ve Medineli Müslümanları kardeş ilan etti. Daha sonra Medineli Evs ve Hazreç kabileleri vardı. Bu kabileler sürekli kavga eden, didişen, hiçbir şeyi paylaşamayan iki kabileydi. Peygamber Efendimiz bu iki kabileyi ne yaptı? Barıştırdı. Ve bu kavgalara artık son buldu. Ayrıca Müslüman oldular. Medineli Yahudilerle Medine Sözleşmesi yapıldı. Evet, en önemli olaylardan bir tanesi de Medine Sözleşmesi.
Medine'de kimler var Müslümanlardan başka? Yahudiler var, Nadiroğulları var, Kurayzoğulları var ve Kaynukaoğulları var. Peygamber Efendimiz bu kabilelerle anlaşmalar yapıyor ve biz buna Medine Sözleşmesi diyoruz. Medine Sözleşmesi'nin maddeleri de çok çok önemli. Denemelerde karşımıza kesinlikle çıkar. Hangisi Medine Sözleşmesi'dir, değildir şeklinde. Ya da öncülleri verir, yukarıdakilerden hangisi Medine Sözleşmesi tarzında sorular karşınıza çıkabilir. Şimdi bir sözleşme yapılıyor. Müslümanlar ve Yahudiler birlik ve beraberlik içerisinde yaşasınlar diye, barış içerisinde yaşasınlar diye. Ve Müslüman Yahudiler dinlerini özgürce yaşayacaklar. Evet, Yahudiler istedikleri gibi yaşayacaklar, ibadetlerini istedikleri gibi yapacaklar. Müslümanlar da ibadetlerini istedikleri gibi yapıp istedikleri gibi yaşayacaklar. Bunun için anlaşma yapıyorlar. Buna köleler de dahil ediliyor. Biliyorsunuz o dönemde kölelik var. İnsanlar kölelerine işkence edebiliyorlar ya da onlara engel olabiliyorlar. Ama bu anlaşmayla ne yapıyorlar? Bu ortadan kalkıyor. Medine'de hiç kimse bir başkasına zulmetmeyecek. Yani kimse kimseye eziyet etme hakkına sahip değil. Bu Müslüman Müslüman olur ya da Yahudi Yahudi olur. Hiç kimse ne yapmayacak? Birbirine zulmetmeyecek. Devam ediyoruz. Ve Medine'yi savunacaklar. Nasıl savunacaklar? Eğer Medine'nin dışında yaşayan insanlar Medine'ye zarar vermek için gelirlerse, Medine'deki halkı rahatsız ederlerse, Müslüman ve Yahudiler birlik olacaklar, birbirlerine kenetlenecekler, sen Yahudisin, sen Müslümansın demeden birlikte Medine şehrini ne yapacaklar? Savunacaklar. Evet, en önemli özellik anlaşmalardan biri de bu. Eğer bir dışarıdan saldırı olursa, herhangi bir zulüm olursa ne yapacak? Medineli Yahudiler ve Medineli Müslümanlar birleşecekler, Medine'yi beraber savunacaklar. Ve insanlar arasında çıkan anlaşmazlıklar olursa kime başvuracaklar? Tabii ki de Hazreti Muhammed'e. Mescid-i Nebi'nin fonksiyonlarından bahsetmiştim ya. Orada da demiştik hani Peygamber Efendimiz'e bir haksızlık olduğu zaman başvuracaklar. Adli davalara bakmıştı, sosyal davalara bakmıştı. İşte ne oldu? İnsanlar arasında çıkan anlaşmazlıklarda ne yapıyorlar? Hazreti Muhammed'in yanına gidiyorlar. Bu Yahudi de olabilir, Müslüman da olabilir. Bir anlaşmazlık varsa kimin yanındalar? Hazreti Muhammed'in yanındalar. Tekrar Medine Sözleşmesi'ni baştan alıyorum. Müslümanlar ve Yahudiler barış içerisinde yaşayacaklar. Kimse kimseye zulmetme hakkına sahip değil. Ve dinlerinde özgürce yaşayacaklar. Buna köleler de dahil, kimse kimsenin inancını sorgulamayacak ve karışmayacak ve birbirlerine zarar vermeyecekler. Medine'ye eğer dışarıdan bir saldırı olursa, herhangi bir huzursuzluk olursa Yahudiler ve Müslümanlar ne yapacaklar? Birlik olacaklar ve Medine'yi beraber savunacaklar.
Ve insanlar arasında çıkan anlaşmazlıklar varsa ne yapıyorlar? Hazreti Muhammed'e gidiyorlar ve Hazreti Muhammed bu anlaşmazlıkları çözüyor. Ve Mescid-i Nebi'deki eğitim, öğretim faaliyetlerini biraz daha açacağız. Az önce demiştim fonksiyonlarda eğitim ve öğretim faaliyetleri devam etti dedim. Onu biraz daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Mescid-i Nebi'nin en temel işlevi eğitim ve öğretim merkezi olarak görüyoruz. Yani Peygamber Efendimiz evet namaz kıldırıyordu, insanlarla beraber namaz kılıyordu. Ama namazdan önce ve namazdan sonra ne yapmıştı? Müslümanlara Kur'an-ı Kerim ayetlerini açıklamıştı. Müslümanların anlamadığını ne yapmıştı? Onlara öğretmişti. Mesela namaz kılınış şekli, abdest alınış, ne yapıyordu? İlk kez Müslüman olup Hazreti Muhammed'in karşısına geldikleri zaman bunları soruyorlardı ve Peygamber Efendimiz orada onlara anlatıyordu. İnsanlara dini, ahlaki ve toplumsal konularda bilgi veriyordu. Evet, Kur'an-ı Kerim'i açıp baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de sadece namaz kıl, oruç tut, zekat ver diye dini emirler yoktur. Ne vardır? Bu dünyada ve öbür dünyada huzurlu ve mutlu yaşamamız için Allah tarafından oluşturulmuş kurallar vardır. İşte biz insanlar bu kurallara uyduğumuz zaman ne yapıyor? Toplum daha huzurlu oluyor. Sosyal ilişkilerimiz daha huzurlu oluyor. Eğer bir kişinin arkasından konuşuyorsam, dedikodu yapıyorsam, yalan söylüyorsam, bunlar nedir? Sosyal hayatta sürekli yapılan şeylerdir ve Allah tarafından yasaklanmıştır. Niçin? Toplumun huzuru için. Ve ahlaki toplumsal konularda bilgi veriyor dedik. Nasıl Müslüman olur? Bir insanın, Müslümanın kimliği dediğimiz zaman Müslümanda bulunan özellikler nelerdir? Peygamber Efendimiz bunların hepsini ne yapmıştır? Sahabelere, eğitim öğretim alan, Mescid-i Nebi'de eğitim öğretim alan insanların hepsine anlatmıştır. Ve sadece sahabe erkeklere mi anlatıyordu? Hayır. Hanımlara ve çocuklara, kız çocuklarına da Peygamber Efendimiz haftanın belli günlerinde yine dini, ahlaki ve toplumsal konularda ne yapıyordu? Onlara bilgi veriyordu. Onlara da ibadetler konusunda bilgi veriyordu. Onlara da yalandır, iftiradır, dedikodudur. Bu konular hakkında ne yapıyordu? Bilgiler veriyordu. Niçin? Toplumun sağlıklı gelişmesi için Allah'ın göndermiş olduğu kuralları ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Ve Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi, ilim öğrenmek her kadın ve erkek Müslümana farzdır. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti neydi? Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Demek ki Allah bizden okumamızı, araştırmamızı, bilgili olmamızı istiyor. Ve Peygamber Efendimiz ne diyor? Her kadın ve erkek Müslümana farzdır diyor.
Ve Ashab-ı Suffe karşımıza çıkıyor. Bu Ashab-ı Suffe kim? Suffe gölgelik anlamına geliyor arkadaşlar. Ve Mescid-i Nebi'de kalan kimselere Ashab-ı Suffe diyoruz. Suffe ne? Suffe İslam tarihinin ilk yatılı okulu olarak kabul ediyoruz. Az önce size Mescid-i Nebi'nin ilk halini göstermiştim ya, kerpiçten sadece bir yapı vardı düz, orta alan boştu. İşte orada da ilk yatılı okul ve bu yatılı okulda kalanlara Ashab-ı Suffe diyoruz. Suffe ashabı diyoruz. Eğitim görenlerin sayısı zaman zaman 400'e kadar ulaştığını ne yapıyoruz? Rivayetlerden biliyoruz. Genellikle kimsesiz ve yoksul olan kimseler de ne yapıyordu? Burada kalıyorlardı. Hem ilim öğreniyorlardı, hem okuma yazma öğreniyorlardı, Allah'ın dinini öğreniyorlardı. Ve o kadar şanslı ki kimsesiz ve yoksul olan Müslümanlar, gidecek yeri olmayan Müslümanlar. Niye? Ensarlara ve muhacirlere baktığımız zaman ensarlar tarımla uğraşıyor, muhacirler ticaretle uğraşıyordu. Kim kalıyor Mescid-i Nebi'de? Kimse olmadığı vakitte işte bu ashab-ı suffe kalıyordu, kimsesiz ve yoksullar kalıyordu. Ve Hz. Muhammed'i en iyi tanıyan, en yakından tanıyan, İslam dininin her anına şahit olanlar ve şanslı olanlar Ashab-ı Suffe'ydi. Burada kalanlar okuma yazma, Kur'an tilaveti, yani Kur'an-ı Kerim'i daha güzel okumak, makamlı okumayı öğreniyorlardı ve ilimle meşgul oluyorlardı. Oradaki olayı anlatacağım. Bedir Savaşı'nda 70 tane Müslüman esir, 70 tane müşrik esir alınıyor. Ve bunlar belli şartlar karşılığında serbest bırakılıyor. İşte kimisi fidye ödüyor. Yani maddi yardım yapıyor, para ödüyorlar, fidye ödüyorlar. Kimisi maddi imkanı olmadığı için öylesine serbest bırakılıyor. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki okuma yazma bilenler bir müşrik 10 Müslümana ne yapacak? Okuma yazma öğretecek ve o zaman sizi serbest bırakırız diyorlar. Demek ki ne oldu? Mekkeli müşriklerden bir kişi 10 kişiye okuma yazma öğrettiği zaman serbest bırakıldı. Bunlar nerede kaldılar? Tabii ki de Mescid-i Nebi'de kaldılar. Ve Peygamber Efendimiz ashabının, Müslümanların farklı diller öğrenmesini istiyor. Hatta Zeyd bin Sabit'e bir gün diyor ki, Zeyd diyor, Süryanice biliyor musun diyor, bana mektuplar geliyor diyor. Zeyd de bilmiyorum diyor. Peygamber Efendimiz diyor ki onu öğren. Ve Zeyd onu en kısa sürede öğreniyor. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz Zeyd'e yine Yahudilerin dili olan İbranice'yi öğrenmesini istiyor. Zeyd onu da öğreniyor. Baktığımız zaman sadece kendi dillerini konuşmuyorlar. Niçin? Çünkü Peygamber Efendimiz'e mektuplar geliyor ve o mektuplara cevaplandırmak zorunda. Ve Farsça, Rumca, Kıptice, Habeşçe bilen Müslümanların da olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz.
Şöyle tekrar size Mescid-i Nebi'nin ilk halini göstereyim arkadaşlar. Şu an devasa bir yapı var. Televizyonlarda görüyoruz ya da gidenlerimiz var, görüyoruz. Günümüzde ilk yapılan Mescid-i Nebi bu arkadaşlar. Sade bir yapı, kerpiçle yapılmış, toprakla yapılmış. Kerpiç ne derseniz de saman, toprak ve suyun karışımından elde edilen tuğla cinsi bir şey. Güneş altında kurutarak elde ediliyor. Üstü açık, hurma dallarıyla kapatılmış bir kısmı ve direkleri olan Peygamber Efendimizin ve ailesinde konakladığı yer burası. Sade bir yapı. Eğitim faaliyetlerinden bahsettik, dil öğrendiklerinden bahsettik. Hatta Peygamber Efendimizin eşleri de okumaya yazma öğrenmiştir. Onları da ekleyelim. Biliyorum tekrarlarınızı yapacaksınız, ödevlerinizi yapacaksınız. Kitapta önemli gördüğünüz yerlerin lütfen benim anlattıklarımın altını çizin. Lütfen not çıkartın. Teşekkür ederim. Dersimiz burada sona erdi. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.